Benim adım Bay Van Moneymaker ve Brawl Stars oyuncularından daha fazla kar elde etmenin yollarını bulmalıyız. Para kazanma fikirlerine ihtiyacım var. Millet, beni dinleyin.
Bronskins.
Bir kitle fonlaması kampanyası ama aslında hiçbir şey yayınlamıyoruz.
P W etkinliği nasıl olur?
P iki W mi? Bunu beğendim. Bu mükemmel. İşe alındınız.
Zaten çalışıyorum.
Kovuldunuz.
Bu bizim ilk P W etkinliğimiz. Patrona söyleme ama bu kazanmak için oyna demek.
Ne kadar çok oynarsan o kadar çok ödül alırsın. Ciddi misin? Sonsuz ödüller kapılmayı bekliyor. Ve hepsi aldığın elemelere bağlı. Hiç yalan yok.
Ah, anladım. Yalan yok. Skibidi gerçekten dostum. Gen alfası hedefle.
Hayır, hiç yalan yok.
Ah, anladım. Artık imza yok.
Hayır, sanki hiç yok. Unut gitsin. Bu etkinlik için ödül sınırı yok. Herhangi bir modda çok düşman indirip bu çubukta ilerlemek için on gününüz var.
Ve hatta bir ultra kupa kutusu var. Ve bunlardan sonra her yeni kilometre taşı size on yıldız damlası verir.
Her kilometre taşı için bir milyar düşman indirmek gerekiyor. Yani kazanmak istiyorsanız hepsi bu.
Yapmanız gereken tek şey oynamak. Ödüller bir kilometre taşına ulaştığınızda bir sonraki mağaza yenilemesinde verilir. Yani ödüllerinizi almak için etkinliğin sonunu beklemenize gerek yok. Ve tüm bunların üstüne her iki günde bir Double X P Mastery Madness, Double Daily Star Drops ve nadir bir Coin Shower çekilişi gibi oyun içi etkinliklerimiz olacak.
Bir yıl boyunca Brawl Pass Plus ve arkadaşlarınızla paylaşmak için on Brawl Pass kazanabilirsiniz. Nasıl?
En iyi oyununu sosyal medyada Brawl Stars Saturday hashtag'i ile paylaş. Etkinlikten sonra beş kazananı seç.
Play to Win etkinliği şimdi başlıyor ve yirmi üç Nisan'da sona eriyor.
Bu kadar. Kolayca Brawl oyna, ücretsiz ödüller kazan ve patronumuzla eğlen.